İkizler ve yükselen ikizler hoş geldiniz. Venüs'ün Kova burcundaki transitini konuşacağız. on yedi Ocak itibariyle Venüs Kova burcuna geçiş yapıyor. Hayata bakışınızı, ilişkilerden beklentilerinizi ve zihinsel dünyanızı belirgin bir şekilde dönüştürmeye başlayacak bir transitten bahsediyoruz aslında. Bu geçiş sizin için oldukça önemli çünkü Venüs sizin e, haritanızda e, yurt dışı konuları, inançlarınız, inandıklarınız, vizyonunuz, hukuki konular alanında transite başlıyor. Yani bu dönem sadece kalbinizi değil, düşünce sisteminizi, inançlarınızı, geleceğe dair bakış açınızı doğrudan etkiliyor diyebiliriz. Bu süreçte siz ilişkileri daha farklı bir yerden değerlendirmeye başlayabilirsiniz. Birine ilgi duyduğunuzda ya da bir bağın içinde olduğunuzda eskisi gibi sadece keyif alıp bakışta kalmak sizin için artık yeterli olmayabilir. İçinizde e, bu kişi benim dünyamı genişletiyor mu? Bana yeni bir bakış açısı kazandırıyor mu? Benimle aynı hayata, aynı vizyonla bakabiliyor mu? Gibi sorgulamalar olabilir. Venüs'ün Kova burcundaki etkisi size kiminle birlikte olduğunuzdan çok kiminle aynı ufka baktığınızı sorgulatacak bir süreç aslında. Ee, Venüs Kova burcundayken duygularınız biraz daha zihinleşe, zihinselleşebilir. Ee, siz bu dönemde duygularınızı daha çok konuşarak, düşünerek ve anlamlandırarak yaşamak isteyebilirsiniz. Romantik ilişkilerde bile böyle zihinsel uyum, fikir paylaşımı, aynı konulara ilgi duymak sizin için çok daha önemli bir hale gelebilir. Eğer bir ilişki sizi zihinsel olarak beslemiyorsa bu süreçte o ilişki size sıkıcı ya da yetersiz gelmeye başlayabilir. İlgi duyduğunuz şeyler, çekildiğiniz yerler, hedefleriniz, hayallerinizle ilgili e, böyle kurduğunuz o hayallerin üzerinden bir konuşma yapmak isteyebilirsiniz. İnandığınız şeylerin e, böyle detaylandırmasını, fikir alışverişini yapmak isteyebilirsiniz ama karşı taraf e, sizi e, bu şekilde yaklaşmıyorsa, sizi tatmin edici konuşmalar içerisinde bulunmuyorsa ya da vizyonu sizin kadar geniş değilse bu tarz durumlarda birazcık sıkılma durumları yaşanabilme ihtimalini gösteriyor. Ee, bu transit sırasında uzaklar, yabancılar, farklı kültürler, eğitim, yolculuklar, yurt dışı, hayatın anlamı temaları birazcık daha ön planda. Bazılarınız için uzak mesafeli bir ilişki gündeme gelebilir. Bazılarınız içinse mevcut bir ilişkinin hayata bakış farklarını çok daha net görebilirsiniz. Siz artık iyi vakit geçiriyor muyuzdan çok aynı hayata inanıyor muyuz? Aynı vizyonla ilerliyor muyuz? Aynı e, geleceğe, hedefe bakıyor muyuz gibi düşünebilirsiniz. Evet, güldük, eğlendik, güzel. Anı yaşadık, güzel.
E, ama peki gelecek, gelecekle ilgili düşüncelerimiz ne? Aynı yerde miyiz? E, aynı hedefe mi yürüyoruz? Aynı şeyin peşinden mi gidiyoruz? Aynı hedefler bizi mutlu edebilir mi? Yani yaşadığımız şeyler, e, benim istediklerimi yaşasan mutlu olur musun gibi bir sorgulama. Şimdi on sekiz Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni aya Venüs de eşlik ediyor olacak. O yüzden e, çok güçlü bir kavuşumla gerçekleşecek bir yeni aydan bahsediyoruz. E, bu yeni ay bu sürecin böyle çok daha derin bir e, katmanını harekete geçiriyor aslında. Çünkü bu alan sizin için psikolojik derinlik, e, güven, paylaşım, bağlılık, kontrol, dönüşümle ilgili alan. Bu yeni ay ile birlikte siz ilişkilerde ne kadar açıldığınızı, ne kadar güvendiğinizi ve ne kadar kendinizi teslim ettiğinizi çok net bir şekilde fark edebilirsiniz. Şimdi burada birazcık yüzeysel bağlar zorlanabilir. Siz bu dönemde bazı ilişkilerde gerçekten de güvende hissedip hissetmediğinizi sorgulayabilirsiniz. Maddi konular, ortak paylaşımlar, borçlar, alacak ya da duygusal anlamda karşılıklı bağımlılıklar gündeme gelebilir. Bu yeni ay sizi yüzeyde kalan bağlardan daha derin, daha gerçek ilişkilere doğru e, iter aslında. Yani bunları görmenizi ister. Artık yüzeysel bağlar e, sizi tatmin etmez. E, daha derin, e, bir bütün olduğunuzu hissettiğiniz, e, sizin karanlık alanlarınıza, karanlık noktalarınıza değebilen bir ilişki sizin için çok daha önemli hale gelebilir. Şimdi Venüs'ün e, Kova burcunda olması ve Oğlak yeni ayına eşlik etmesi, e, siz bir yandan hayata bakış açınızı, inançlarınızı ve geleceğe dair planlarınızı sorgularken diğer yandan bu planları kimlerle, hangi bağlar üzerinden kurduğunu fark etmenizi sağlayabilir. Bu süreçte bazı ilişkiler zihinsel olarak sizi beslese bile duygusal olarak sizi yorduğunu fark edebilirsiniz. O yüzden bu süreç zarfında özellikle bastırılmış korkuların, güvensizliklerin, ee, böyle travmatik durumlar varsa, geçmişe dayalı travmalar varsa bunların açığa çıkmasına neden olabilir. Birine güvenmekle kontrolü kaybetmek arasında ince çizgi aslında bu zaman zarfında biraz daha kendini gösterebilir. Siz normalde her şeyi konuşarak çözebilen bir yapıya sahipsiniz. Ama bu süreçte bazı duyguların kelimelere dökülmesinin kolay olmadığını göreceksiniz. Ve sonrasında Venüs'ün e, açtığı bu farkındalık e, alanları biraz daha netleşiyor olacak. Siz artık sadece hissedenden öte ne yaşadığını anlayan, ifade edebilen, e, bir duruma geçeceksiniz aslında. Konuşmalar, itiraflar, açık yüzleşmeler bu dönemin en önemli anahtarı diyebilirim. Bu süreçte siz kendi doğrularınızı daha yüksek sesle dile getirmek isteyebilirsiniz. Kendi düşüncelerinizi, kendi doğrularınızı, ben böyle düşünüyorum, ben bunlara inanıyorum diyebilirsiniz. İnandığınız şeyleri savunmak, hayata bakış açınızı net bir şekilde ortaya koymak sizin için çok daha önemli bir hale gelebilir. Eğer bir ilişki ya da bir bağ sizin düşünce özgürlüğünüzü kısıtlıyorsa bu durumu artık sürdüremeyeceğinizi fark edebilirsiniz. Düşüncelerinizin özgür olması, sizin kendinizi net ifade etmeniz, kendi düşüncelerinizi istediğiniz gibi ortaya koymanız çok daha önemli bir hale gelecek. Genel olarak bu transit sizin için zihinsel olarak sizi büyüten, ufkunuzu genişleten ama aynı zamanda derin duygusal sorgulamalarla yüzleştiren bir süreç diyebiliriz. Siz bu dönemde sadece başkalarını değil, kendinizi de çok daha iyi tanıdığınız bir zaman dilimine adım atıyorsunuz aslında. Yani bu süreçte sevgili ikizler, e, uzak mesafeyle alakalı, yani uzak mesafeli bir ilişki başlayabilir. İlişkiniz yoksa uzak mesafeli bir ilişki e, gerçekleşebilir veya mevcut bir ilişki farklı bir boyuta taşınabilir. Farklı şehirler, ülkeler, kültürler bu ilişkinin bir parçası olabilir. Bazılarınız için uzun zamandır devam eden bir ilişkide inanç, değer ya da yaşam tarzı farklılıkları varsa bu daha da görünmeye başlar. Bu farklılıklar ya ilişkiyi derinleştirir ya da artık e, bu yolda birlikte devam etmiyoruz hissini size verebilir. Maddi ya da duygusal paylaşımlarla ilgili önemli bir konuşma gündeminize gelebilir. Ortak para, borç, alacak ya da duygusal bağımlılık temaları birazcık böyle daha fazla konuşulmak istenebilir. Bazılarınız için bu dönem terapi, içsel çalışma ya da psikolojik farkındalık açısından da çok önemli. Böyle enerji çalışmaları yapmak, meditasyon yapmak size kendinizi çok iyi hissettirebilir. Kendi korkularınızı, sınırlarınızı çok daha net bir şekilde görebilirsiniz. Uzun vadede bu transit aslında herkesle aynı düşünmek zorunda olmadığınızı ama sizi anlayanlarla yol almanın çok daha sizin için kıymetli olduğunu size gösteriyor olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.